Evet sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi önceki dersimizde sizlerle birlikte koşullu yapı örneğimizi geliştirmiştik. Şimdi ise daha farklı bir konu üzerine konuşalım. Bildiğiniz gibi bizler koşullu yapılarımızda kontrol durumlarını sağlarken mantıksal bağlaçlardan yararlanabiliyoruz. Peki buradaki mantıksal bağlaçlar bizler için tam olarak neyi ifade ediyor? Değerli arkadaşlar, buradaki if koşulumuzu oluşturduğumuz zaman görüldüğü üzere ve bağlacından yararlanmışız. Ve buradaki ve bağlacının mantığı şudur. Her iki durum eğer doğruysa koşulum gelir ve bana true değeri döndürür. Ancak her iki durumumdan bir tanesi yanlış veya hepsi yanlış ise de gelir ve koşulum bana false değeri döndürür. Bu sebepten dolayı ileri seviye uygulamalar geliştirirken özellikle mantıksal bağlaçlar bizler için önem arz etmektedir. Yani ben burada ve bağlacı değil de veya bağlacı kullanmış olsaydım arkadaşlar, burada kullanıcı adını doğru, şifreyi yanlış girmiş olsaydım dahi direkt olarak if koşulu içerisine girerdi ve merhaba sisteme hoş geldin derdi. Bakın şimdi test edelim kodlarımızı. Lütfen kullanıcı adınızı giriniz dedi, değil mi? Mesela Yılmaz 1956. Ben şifremi yanlış gireceğim mesela. 1 2 3 dedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi program beni sistem içerisine attı. Tekrardan çalıştırıyorum. Bu sefer kullanıcı adımı yanlış. ASD ASD diyorum. Şifremi ise doğru gireceğim. Şifrem neydi? YLM987 idi değil mi? YLM987 dedim. Bakın yine beni sisteme atamış oldu. Bu sebepten dolayı aslında mantıksal bağlaçlarımızın ne kadar önemli olduğunu da gözlemlemiş oluyoruz. Değerli arkadaşlar, bu bizim ekstra 4. dersimizde. Lütfen sizlerden rica ediyorum, mantıksal bağlaçları iyi bir şekilde kavramadıysanız tekrardan mantıksal operatörler konusuna giriş yapın ve o videoyu tekrardan izleyin. Eğer buradaki mantığı da kavradıysanız arkadaşlar diğer derslerimize de devam edebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde sizlerle birlikte mantıksal operatörlerimiz hakkında ekstra bilgi sahibi olduk koşullu yapılarımızda kullanırken. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve C# yazılım dilini daha iyi bir şekilde öğrenelim.